Muharrem hilali görünce okunacak dua. 25 Haziran Çarşamba ve Perşembe akşamı İstanbul'da hilal milal görünecek hal kalmadı. Ay göremiyoruz az daha binalardan şeyden. İlk gün, ikinci gün zor görünüyor zaten. Bulut bulut oluyor. Mühim değil. Mühim olan burada dualar var. Bu Muharrem hilaline var. Her ayın başında var ama bu yılbaşı ilk ayın ilk gecesi. İlk ayın ilk gecesi. Onun için burada özel dualar eklenmiş. Bunları da 19. sayfada yazıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yeni yıla merhaba, yeni aya merhaba, yeni güne merhaba, yeni saate merhaba, katibe merhaba, şahide merhaba, şehide merhaba. Ne demek bu? Onlar hep melek. Benim amel defterime yazın bakalım diyor. Akşam ezanı girdi, dosyaya ilk işlenecek. Senenin başı. Bunu okumadan insan deli miyiz ya? Yazın diyor sayfama diyor. Ey şahit, şehit meleklerine söylüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh ve ennel cennete hakkun ve ennen nâra hak ve enne sa'ate âtiyetun lâ raybe fîhâ ve ennallâhe yeb'asü men fil kubur. İlk bunu deftere işletelim. Çarşamba akşam ezanında sayfa 20'nin başında meleklere ilk bunu yazdıranlar o sene ölürlerse imanlı ölecekler. Bu da büyük bir müjde olsun. Onun için efendim bu çok önemli bir dua. Ben bunu unutmayayım. İnşallah bana da mesaj atın. Allah unutturmasın.